Oyunkolik Macerası kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni PUBG New State videosu ile tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte ikinci alfa testi kayıtları açıldı. Bugün sizlerle birlikte bir başvuru yapacağız arkadaşlar. Böyle videoların devamı için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videoları beğendiyseniz de beğenmeyi ve bundan sonraki gelecek ilk videolardan da siz haberdar olmak istiyorsanız da bildirimi açmayı unutmayın. Şimdi gelin videomuza geçelim.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Evet sevgili arkadaşlar, ikinci alfa testi kayıtları başladı. Yaklaşık bir saat önce açıklama yapıldı. Bugün sizlerle birlikte nasıl ikinci alfa testine kayıt olunur onu göstereceğim. Burada iki tane seçenek bulunuyor. Biri iOS, biri de Android olarak iki seçenek bulunuyor. Yerine göre gayet basit bir yapmışlar arkadaşlar. Ben önceden başvurumu yaptım. Baya baya basit değildi gibi karma karışık veya zor bir şey değildi. Açıklama kısmında vereceğim linke tıklayarak buraya gelip şimdi benimle başvurunuzu yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kısaca size göstereyim. Burada hemen zaten alfa teste başvurun yazıyor arkadaşlar. Şurada hemen işaretleyin. Burada zaten gördüğünüz gibi iki seçenek bizi karşılıyor. Biri iOS, biri de Android. Hangisini cihazı kullanıyorsanız özellikle onu seçin arkadaşlar. iOS'sa şuradan iOS'a tıklayıp iOS'tan olarak başvuru yapın. Android ise de Android olarak başvurunuzu yapın sevgili dostlarım. Burada bir e-mail, Gmail ya da iOS kullanıyorsanız iOS hesabını, Gmail hesabınızı kullanın, Gmail hesabınızı yazın arkadaşlar. Ben burada şimdi bir Gmail hesabımı yazıyorum. Burada büyük ihtimalle bir karalama olacak, bilginiz olsun. Hemen şimdi bir Gmail hesabımı yazayım. Evet, Gmail hesabımı yazdıktan hemen sonra sevgili dostlarım uygulamak deyip burada gördüğünüz üzere hemen başvurumu kısaca ve basit bir şekilde yaptım. Baya baya basit yani, hiç yeni Gmail'e veya VPN'e ulaşmadım. Çünkü Türkiye açıldığı için gayet basit bir başvurumuz oldu. Yani diyecektim bu kadar sevgili dostlar. Aklınıza takılan bir soru veya başka bir şey olursa açıklama kısmında yazmayı unutmayın. Bir de şöyle bir akıllara takılacak bir soru vardı. Onu hemen cevaplayayım. Bazı arkadaşlarımız Google Play'de PUBG New State oradan başvuru yapacak yoksa Play Store'den mi? Arkadaşlar orada yaptığınız ön kayıt yani alfa testi veya şey değil, o resmi olarak oyun arkadaşlar. Yani oyun tamamıyla yayınlandıktan sonra orada oyuna girebileceksiniz. Yani şu anki alfa testi ne kadar oynarsanız oynayın, yani oyun tamamıyla yayınlandığı zaman bütün her şey siliniyor. Yani orada ön kayıtta yaptığınız Gmail yeniden sıfır bir hesap şekilde olacak arkadaşlar. Yani şu an sadece alfa testi, oyunu deneyin, hatalar varsa bilgileri olsun diye maksat o hataları hemen hemen düzeltmek için. Yani ikinci alfa testi bu yüzden açılmış durumda. Yani diyeceklerim bu kadar, lafı fazla uzatmayacağım.
Baya kısa bir video oldu. Böyle videoların devamı için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videoların beğendiyseniz beğenmeyi ve böyle videolarından ilk siz haberdar olmak istiyorsanız da bildirimi açmayı unutmayın. Başka bir PUBG New State videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.